Günaydın çocuklar. Bugün nasılsınız bakalım? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, sabah kalkar kalkmaz ne yapıyorsunuz? Evet, elimizi yüzümüzü yıkar, dişlerimizi fırçalarız. Peki bu, bunu, bu yaptıklarımızı her sokaktan geldiğimizde ve yemeklerden önce sonra yapıyor muyuz? Yani ellerimizi yıkayıp önce sofraya oturup sonra tekrar sofradan sonra ellerimizi yıkamalıyız, değil mi çocuklar? Okula gelince de sınıfta girmeden önce beslenme saatlerimizden önce ve sonra ellerimizi yıkama, yıkayıp dişlerimizi fırçalamalıyız. Bugünlerde bir de başımızda koronavirüs diye bir hastalık var ve bütün dünya bununla uğraşıyor. Bu hastalıktan korunma, korunmak ise çok basit aslında. Ellerimizi yıkayarak, yıka, yıkayarak, maske takarak ve tanımadığımız insanlarla aramıza mesafe koyarak bu hastalıktan korunabiliriz. El temizliğimiz El temizliğimiz için bugün sizlere küçük yeşil sabun küçük yeşil sabunla tanıştıracağım. Onun da onun bir hikayesini okuyacağım size. Ellerimizi temiz tutmak sağlığımız için çok önemli. Bu virüsten korumak için ellerimizi temiz tutmalıyız. Ellerimizi temiz tutarsak hem hasta olmaktan korunuruz hem de virüslerden korunuruz.